Fabrika ilaçlama, güvenilir ve etkili bir fabrika ilaçlama hizmeti mi arıyorsunuz? Tesisinizin her zaman haşerelerden arınmış olmasını sağlamak için özelleştirilmiş böcek ve fare ilaçlama hizmetleri sunuyoruz.
Eğitimli
Personelimiz tesisinizi inceleyecek ve potansiyel istila kaynaklarını belirleyerek ihtiyaçlarınıza özel olarak uyarlanmış uygun bir çözüm geliştirmemize olanak sağlayacaktır.
Ekibimiz daha
Sonra mevcut veya potansiyel haşere popülasyonlarını ortadan kaldırmak için en son teknoloji ekipman ve teknikleri kullanacaktır.
Bu,
Hedeflenen haşere türüne bağlı olarak farklı böcek ilaçları, tuzaklar, yemler, aerosoller ve benzeri kullanılmasını içerebilir. Tesisinizdeki örümcekler, eşek arıları, karıncalar, sinekler, fareler veya diğer böcekler olsun, bunları ortadan kaldırmak için en iyi yaklaşıma karar vermek için sizinle birlikte çalışacağız. Uygulamalarımız doğru kullanıldığında güvenli ve çevre dostudur. Kapsamlı ve verimli bir fabrika ilaçlama hizmeti sunmaktan gurur duyuyoruz. Son derece yetenekli teknisyenlerimiz, her seferinde mükemmel sonuçlar elde etmek için yalnızca kaliteli ürünler kullanmaktadır.
Hem ticari hem de konut
Ortamlarında her tür haşereyle başa çıkma konusunda yılların verdiği deneyimle gayret ediyoruz. Bizlere böcek ilaçlamaları nokta com ya da sıfır beş yüz elli beş, çift sıfır beş, doksan otuz nolu hattımızdan yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz.